Evet arkadaşlar. Tarsus, Adana ve Mersin'in özelliği. Böyle meyveyi dalında elinizin sevdiğini toplarsınız. Şu anda budama ekibimiz sebil halde hepsi Allahu Ekber saldırdık meyveye, ben dahil. Hey yavrum şu güzelliğe bak be. Lan çekeceğiz de.
Elcimiz Harun kardeşimizin de
Süleyman köylüm toplayabiliyor mu lan?
topluyoruz kardeş.
Evet işte Süleyman aranan erkek hey yavrum be.
Yam yam gibi koşuyor be.
<laughs> Ama şu güzelliğe bak ya. Evet Süleyman icraat üzerinde. Hey yavrum topla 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 topla. Ee, doldur doldur koynuna doldur. Poşet bir. Ay yavrum be. Böyle bir şey yok be.
Ağacı bitirdik.
Ağacı yedin yavrum yedin. <laughs>